Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayseri yöresinin meşhur yağlamasını yapacağız. İlk olarak hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine yarım paket yaş maya, yarım su bardağı sıcak süt, yarım su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı zeytinyağını alıp mayamız eriyene kadar karıştıralım. Mayamız eridikten sonra üç su bardağı unumuzu hamurumuzun kıvamına göre yavaş yavaş ekleyelim. Yoğurma işlemimizin sonunda hamurumuzu bir yemek kaşığı zeytinyağı ile toparlayalım. Ve daha sonra kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için tenceremizin içerisine iki yüz elli gram kıyma, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip kavuralım. Kıymamız kavrulduktan sonra doğradığımız bir adet orta boy soğan ve iki adet kapya biberi ilave edip karıştıralım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı kimyon ve yarım tatlı kaşığı karabiberi ilave edip kavuralım. Soğanların rengi döndükten sonra rendelediğimiz iki adet domates ve bir tatlı kaşığı tatlı toz biberi ilave edip beş dakika daha pişirelim. İç harcımızı hazırladıktan sonra şimdi lavaşlarımızı yapmaya geçelim. Tezgahımızın üzerine unladıktan sonra hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp on eşit parçaya bölüp bezelerimizi hazırlayalım. Bezelerimizin kurumaması için üzerini örtelim ve içerisinden bir tane alıp açmaya başlayalım. İlk başta bezemizin üzerine bolca un ekleyip ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde servis tabağı büyüklüğünde açalım.
Ben şimdi aynı anda pişirme tavasında çekemediğim için öncelikle birkaç tane lavaş açıp daha sonra birlikte pişirme kısmına geçelim. Siz de eğer biriktirip hepsini birlikte pişirmek isterseniz açtığınız hamurların üzerini mutlaka bir bez ile örtün ki siz diğer hamuru açarken onların üzeri kurumasın. Evet, tavamı ocağın üzerine aldım ve önceden ısıttım. Daha sonra hamurumu üzerine koydum. Hamurumuz böyle göz göz olunca hemen çeviriyoruz ki daha güzel kabarsın. Her iki tarafını da bir iki dakika pişirdikten sonra temiz bir bezin içerisine alıyorum. Bu aşamada pişen lavaşların üzerine örtmeyi unutmayın. Kurumasın, yumuşacık olsun. Lavaşlarımız hazır, sosumuz da sıcak. Hemen hiç bekletmeden servise geçelim. Lavaşımızı dörde katlayıp kenarını mutlaka ıslatmayı unutmayalım. Daha sonra üzerine iç harcımızı ekleyelim. Aynı şekilde diğer işlemleri bütün lavaşlarımıza yapalım. Siz eğer hemen hazırlamak istemiyorsanız lavaşları bezin içerisinde bekletin, kurumaz. İçinizde daha sonra tekrardan ısıtıp aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. sekiz kat yaptım ben. iki tane lavaşım arttı. Onları da normal lavaş olarak kullanmak için ayırdım. Yağlamamızı böyle dörde bölüp servis edebiliriz. Mutlaka yanında yoğurtla servis edin. Hatta sarımsağı seviyorsanız sarımsaklı yoğurtla çok yakışır. Tarifimin sonuna geldim. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Tariflerimi beğenip ufak da olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.